Şimdi etrafımızı kocaman sahte bir beton yığını sarmış. Temellerinde mana değil madde var. Toprak yok, güneş yok, çiçek yok. Şimdilerde ekmek kıymetsiz, kazanmak tatminsiz, sevmek gereksiz. Huzursuz, kimsesiz, vakitsiz, endişeli, tedirgin, kaba insanlar yürüyor zift sokaklarda. Hayat hızla akıp gidiyor. Bu hıza ayak uyduramayıp düşenin üzerine basılıp geçiliyor. Mazlumun elinden tutan, düşenin dostu olan, işlerini imece usulü yapan, aşını paylaşan insanlar yok artık. Hepsi toplumun birbirine duyduğu güvensizlikle birlikte yok olup gittiler. Soruyoruz bazen kendimize. Peki ne yapmalı? Bunun ilk adımı bizleriz. Bir şeyleri değiştirmek istiyorsak her şeyde olduğu gibi önce dönüp kendimize bakmak zorundayız. Bizler sevmeye, samimiyete, merhamete, manaya giden küçük adımlarız. Bizim küçük adımlarımızla cimriliğin yerini cömertlik, hırsın yerini kanaatkârlık, şüpheciliğin yerini gerçekler, kibrin yerini tevazu ve ahlakçılığın yerini gerçek ahlak aldığında hayallerimizdeki hayat yarınlarımızda, ötelerde değil bizatihi yaşadığımız yerde sürecektir. Gelin birer damla olalım ve gelin engin gönüllere düşelim.